Herkese merhaba. Eminim ki X P'nin ürünlerini geliştirmek için sürekli çalıştığının farkındasınız. Bugün X P'nin internet sitesinde sıfır yedi sürümün güncellemesi var. Gelin birkaç temel özellikten bahsederek başlayalım. Öncelikle full ton modlarında demir volümümüz var. Hassas full ton ya da sizin özel programlarınız gibi full ton sesini kullanan programlar. Artık demirin sesini yukarı aşağı ayarlayabilirsiniz. Böylece demirin sesi pozitif hedef sesinden ayrılır. İşte kalıntı programını kullanmayı sevenler için bir tane. Artık pozitif bir sesle gelen o başa bela sıfır sıfırdan kurtulabiliriz. Kalıntı modunda yeni bir filtre özelliğimiz var. X P, kalıntı ve altın yatağı modlarında birkaç muntazam değişiklik yaptı. Kalıntı kullanıcıları sıfır sıfırın ekranda pozitif bir sesle geldiğini bilecektir. Şu an sıfır sıfır demir sesiyle geliyor. Yani hangisi olduğunu anlamak için ekrana bakıp durmanıza gerek yok. Ayrıca birkaç değişiklik yapmışlar. İşte böyle. Discrete E A R. Ben kendi E A R'ımı her zaman beşte kullanmayı seviyorum. Ama siz şu an uzman modunu göreceksiniz. Uzman filtresine basın. Filtre şu anda kapalı. Şayet hızlı bir filtre koymak isterseniz, artı ve eksi butonlarına basın. Fakat eğer ki bir filtre bandı kullanmak isterseniz, uzmana tekrar basın. Daha sonra filtrenize eklenip çıkarılacak şeyleri ayarlayabilirsiniz. Mükemmel. Size küçük bir numara göstereyim. Kalıntı modu kullanıyorsanız belki uyarlamak istersiniz. Şu an kalıntı modu kullanıyorum. Discrete E A R beş. Discrete E A R beş, filtre kapalı. İşte pozitif bir sesle sıfır sıfır. Şimdi bundan kurtulmak için tek yapmam gereken uzmana gidip filtreyi aktifleştirmek. Herhangi bir ayar yapmak zorunda değilim. İşte bu yüzden. Şimdi bir sıfır sıfır kaldırdık. Eğer kaldırmak istersem bir, iki, üç, dört. Tek bir rakamı kaldırıyormuş kadar basit. Yani burada çıkardığımız tek şey sıfır sıfır. Şu an filtreyi kapatırsam sıfır sıfırı kabul ediyorum. Yani sadece bir adım ileri gitmek istiyorsanız. İşte artık gidebilirsiniz. Tüm o sıfır sıfırları kaldıracaksınız. Tabii eğer bu şekilde kullanacaksanız yeni bir program olarak kaydetmeyi unutmayın.
sıfır sıfır ekranda bence farklı bir hedef yelpazesi altına düşüyor.
Save program zero zero
Makine adeta bilmiyorum diyor. Bu yüzden bazen sıfır sıfır varsayılan demir tonu olacaktır.
I think it's target. It's almost the machine saying I don't know. So sometimes zero zero will be as a default the iron tone, but if it gives a positive tone for some reason on certain targets, then don't be frightened, turn that light on and zero zero is then rejected.
Ancak belirli hedeflerde herhangi bir nedenle olumlu bir ton veriyorsa, o filtreyi açmaktan korkmayın. Böylece sıfır sıfır sonradan reddedilecektir. Altın yatağı, kalıntı ve saha temasıyla kalarak artık bir anlık eşiğimiz var.
Staying with the Goldfield Relic Edge theme, we've now got live threshold.
Eşik daha önce sadece bir referansken, artık istenmeyen bir hedefin üzerinden geçtiğinizde anlık eşik düşüyor.
Whereas before the threshold was just a reference, live threshold now dips when you're going over an unwanted target.
Biliyorum, bunu isteyen sizlerdiniz ve X P sizi dinledi. Yani artık eşikli programlarda anlık eşik var.
I know you guys have been asking for that, and X P is listening
Örneğin altın yatağı, kalıntı ve saha modları.
a live threshold in the programs that allow a threshold.
sıfır yedi güncellemesiyle yeni revize edilmiş bir susturucu görüyoruz.
For example, Goldfield mode.
ikinin altındaki ayarlar sessiz olduğunda sürüm sıfır altıya kıyasla çok daha fazla geri bildirim duyacaksınız.
With this update, we're seeing revised silencer.
Ayrıca iki ve üzeri ayarlarda çok daha üstün bir demir reddi göreceksiniz.
Going over the settings below two, you're gonna get a lot more feedback.
Özellikle sahil programlarında zemin dengesi aralığında bazı ayarlamalar yaptık.
You will see a far superior iron.
Hadi biraz zemin dengesinden bahsedelim.
And we've also made
Sizin mineralize toprağınız varsa mineralizasyon çubuğunun oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirsiniz.
change. Let's just stay on the ground balance.
Aramaya başlamadan önce zemin dengesi yapmanız zorunludur.
If you've got mineralized soil, you can tell that
İngiltere'de özellikle yüksek oranda mineralize edilmiş zemine sahip değiliz.
imperative that you do a ground balance before you start.
Bu yüzden bir zemin dengesi yapmak o kadar önemli değil.
Here in the U K, we don't have highly mineralized ground, so it's not to do a ground balance.
Ama A B D'de yaşayan bazılarınızın cidden sıcak zeminleri bildirdiğini biliyorum. Yani aramaya başlamadan önce zemin dengesini yapmak aklınızda olsun.
I know some of you guys have wet, really hot ground, so don't forget, do a ground balance before you start detecting. Now you see revised bottle cap reject feature, as well as things like the main thing is bottle cap is not just a bottle cap
Şu an revize edilmiş yeni bir şişe kapağı reddetme özelliği görüyorsunuz. Diğer modifikasyonların yanı sıra asıl mesele şişe kapağını reddetmenin artık sadece şişe kapağını reddetme özelliği olmamasıdır.
shaped play around find your optimum
Yanlış şekillendirilmiş demiri de reddediyor. O halde bununla biraz oynayın ve aradığınız bölgeler için en uygun ayarlarınızı bulun.
search. Don't forget you can toggle between the standard horseshoe screen
Standart at nalı ekranı ve at nalı büyük sayılar arasında G B düğmesine ve artı düğmesine basarak geçiş yapabileceğimizi unutmayın.
G B button, holding those down for one second toggle between the two.
Her ikisine de bir saniye basılı tutarak ikisi arasında geçiş yapabilirsiniz.
We've also got time out on the screen. One thing worth
Ayrıca ekranda biraz daha uzun bir zaman aşımı süresi var.
only park and deep There's been some
Park ve derin H C. Şimdi bu iki programda da bazı ayırt edici küçük değişiklikler yapıldı.
as well. Auto tune off the standard when you go into the pinpoint mode.
Otomatik ayar, nokta atışı moduna girince standart olarak kapanır. Bu nedenle otomatik ayarda olmasını istiyorsanız bunu kendiniz manuel olarak ayarlamanız gerekir.
So if you want optimum M I six connectivity.
Mi altı bağlantısı.
Now X P have taken a little bit of time worked on the so now
X P biraz zaman ayırdı ve bağlantı üzerinde çalıştı. Bu sebeple artık acayip hızlı.
fast.
Harika.
We certainly have got features in that update, haven't we?
Bu sıfır yedi sürümünde kesinlikle bazı küçük özelliklerimiz var değil mi? Dışarı çıkın bir deneyin ve bize geri bildirimde bulunun.
Go out there, give it a try, feedback, and I'd like to
Daimi desteğiniz için teşekkür etmek istiyorum. İyi keşifler.
support. Happy hunting.
Şimdilik hoşça kalın.
Bye for now.